Başla.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün yanımda yine bu var. Şu şahıs. Sen game mode'da mısın?
Ataberk. Değilim. Aha, game mode'dayım lan.
Game mode'dan çık.
Game mode.
İşte böyle başladık. Bir çoklu görev haritası diye bir harita oynuyoruz.
Ee, aynen. Ya adından da belli zaten. Görev yapıyoruz.
Çoklu görev.
Bir sürü görevler var. Buradan görevleri seçiyorsunuz.
Evet.
Biz direkt parkurdan başlayacağız.
Dur bekle. Slash. Kuralları okuyacağız.
Belki birkaç olabilir. Ya da tek yapabiliriz.
Ee, kurallar. Söylenmekçe blok kırma, game mode yasak. Altın, diamond ve stick envanterini tut. Tamam. Ee, YouTube kanalım Tohum Oyunda.
Ee, map, map.
Abone olmayın.
<laughs> Abone olun. <laughs> Adam kadar.
Hmm, time set ayarlar. Zorluk ayarlar.
Tamam.
İlk parkur abi. Best parkur T R yapacağız bu şimdi. Allah. Gel gel.
Ve geldik.
Gel.
Başladım.
Bırak Best parkur T R.
Abi ben logoyu yine açık bıraktım.
<laughs> Abi çok iyi o ya.
Alt, alttaki kediden korkmayın.
<laughs> Abi.
Abi orada düşürürüm ama. Ama orada ama.
Abi abi düşüyordum lan. Hop. Hop. Allah. Aa, spawn point var.
Oo, abi ya ikidir oradayım. Hmm,
Burada spawn point var. Kill çeksene sen. Ah, atladım. Hop. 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 Geçtim.
ben niye geçemiyorum ya?
Geçtim ben. Daha basmayacağım. Seni izleyeceğim. T P atma. Dur bir şöyle spawn point çekeyim de beni. Şu an seni dur. İzleyeceğim ben seni. C T R L'ye basarak seni Optifine'da hop yakınlaştırdım. Evet. Geçiyor. Geçecek mi? Geçecek mi? Oradaki spawn point al bence. Kill çekersin. Allah'a.
Hangi spawn point lan?
Oğlum hayır hayır şu ileride ileride daha git.
Abi hep orada düşüyorum ya.
Ya.
Malım ben.
<laughs> Oha daha yedi kabul etti. Dur yanına geleyim bir best. Hadi şimdi gelme, ben düşerim şimdi tüme bak gibi.
Oha. Abi ya ben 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 parkur yapamıyorum.
Allah var. Dur şuraya. Yok beceri yani game rule var mıydı? Ha varmış. Ya. Ya bir yürü git ya.
Kusura bakma.
Bir yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git.
Yakışmıyor ama.
<laughs> Yürü git oğlum. Kendin yapacaksın.
Dur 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 bir dakika. Şuradan başlayayım bak.
<laughs> Hayır daha ileriden.
Hayır hayır dur.
Hayır şu en arka blokla arkaya git.
Oğlum hayır, aşağı ineceğim.
Ha oradan devam et. Yapıyor. Yapıyor. <laughs> Robot T P at ya.
<laughs> Düştü.
Ay. Ne labirent.
Ay sevdiğim.
Aa en sevdiğim F beş. Dur F beş açıyorum ben. Heh.
Oğlum F beş yok ya.
F beş yapıyorum ben. Lan minik bu minik labirentmiş.
Oğlum F beş yok. Bırak, ben de kapattım.
Buldum. Yolu buldum. Hadi belki. Yolu buldum ben, gel.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Hayır, be, burada chest var. Onun üzerine atlayıp geldim.
Oğlum adam akıllı şey yap ya.
Hayır bir şey yapmadım. F beş normal bir şey. Aldın mı şeyi?
Yine de hileye sayılıyor oğlum.
F beş hile mi? Tamam, bir daha yapmam. Devam edelim. Hmm. Abi şimdi ne var baksana.
Çubuğu aldım ben. Sen ne aldın?
Bende de bir tane diamond vardı bende zaten normalde ilkinde. Buton bulma. Ciddi misin?
Aa, chest var. Chestlerin içini açıyorsun.
Ha. Daha kolay ya bu. Sen neredesin?
Lan.
Doğru yeri buldun mu?
Hayır.
Bence doğru buton yok.
Var bence.
Bir de şuraya bakak. Ha ben aa buldum. Ama içi boş.
Aynısı bana da oldu.
İleri, ileri tuşuna bas. Bastın mı? Ha, bas şu tuşa. Ha. Bastım. Şimdi sırada ne var? Ee, okçuluk.
Aldın mı sen? Donu.
Bir şey, bir şey yoktu ki oğlum chest. Abi bu ne? Okçuluk.
Dur game mode'dan al sen. Dur ya, ben vururum ya da.
Sen buna vur. Sonra sıra bana, sıra, sonra sıra bende. <laughs> Ya ne olur ver şunu. Ya ver. Hadi üç kere dedin, sıra bende. Üç kere üç kere. Bir yere ver abi.
Oğlum alsana şunları.
Lan burada bitişiz.
<laughs> Git oğlum ya.
At. At. Alma. Alma.
Oğlum yaklaşma bana, yaklaşma.
Tamam. <laughs>
Beraber.
Chest'e koysana.
Ha, o da var lan.
<laughs> Aldım.
Bir. İki. Üç.
<laughs> Geçtim.
Ya, oğlum yay.
Geçtim.
Neyse.
Kıza. Dur. Aa elmas.
Tamam ben de geçtim.
Hı. Neredesin?
Oğlum. Ee,
Neredesin? Ha tamam gördüm. Okçuluk al ya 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 ya. Peki de ben de kalsın. Aferin.
yüzme.
Yüzmeden ha. Abi sen ciddi misin? Buz yaptım.
Adamsın. Çubuk var. E, bu neydi şimdi?
Sen işsiz misin?
Hepsini bitir ve bas. Hadi diamond kazma yap ve obsidyanları kır.
Bende iki tane diamond, iki tane diamond var.
İki, iki tane mi?
Evet.
Oğlum işte biz bir tane buton bulamadık.
Ha bunu bulduk. İçinde yoktu.
Hayır oğlum, zaten iki tane adam bilerek yapmış onu.
Ne, ne yapacağız?
E, en baştan bir daha yapacağız hepsini.
Aa, ya şey kill çek. Şey gel. Ee, buton bulmaya gel. Video devam etsin. Videoyu hiç kapatmayacağım. Buton bulma.
Bak abi birinin içinde vardır.
Belki adam akıllı basamıyordur ondandır. Hep, hepsine iki kere basmalısın.
Bak bu değil.
Ha bak beni bir yer ışınladı işte, içi boş.
Tamam işte oğlum, ışınlayacak bir yerlere, bir yerde bulacağız.
İşte ışınladı ama yok ki chest'te.
Tamam oğlum zaten iki üç tane var işte ya.
Ergen.
Delirtme oğlum adamı.
Gel gel seni öldüreyim ben gel. De acıdım lan, boşver. Ben buraya bakmıştım. Allah'ım yine aynı yere geldim. Bence hata yaptı çocuk bunu yaparken. Buldum.
Yapmam.
Buldun mu?
Hayır. Neyse ya, Game mode'dan aldım.
Aa dur. Chest yok. Sen kırdın eminim.
Kırdım onu.
<laughs> Aç. Açsın sen. Yani hepsini bul. Hepsini bitir ve bas, bastım. Şimdi bana ben yapacağım bunu. Yani bir video çeken olarak.
Dur abi.
Kürek yapayım mı ben en iyisi?
Hayır abi dur. Ben şu şeyi yapacağım.
Ne?
Ee, şu buton bulmaya bir daha giriyorum.
Abi sen ciddi misin? Üf, geliyorum.
Diğerini.
T P Melon Morado.
On obsidyanları kır diyor.
Abi. Ben çocuk hata yaptım. Hepsine bastık sırf bir yere ışınlıyor. Bak yine beni ha burada chest'e kırmışsın.
Tamam.
Buldun mu?
Bir dakika bakıyorum chest'e. Aha var. Allah'ıma kitabıma var. Buldum.
<laughs> Oha aldım. Hepsini bitirip. Aa stick yok bende.
Ye, evet. Allah'ıma kitabıma bitirdim ha.
Stick versene. Stick ver.
Al.
Bir tane mi var? <laughs> Görüyorum.
Yiyor.
Görüyorum diğerini. Vallahi kürek yaparım vermez.
Ya diamondları ver ya da şey.
Kürek, kılıç yaparım ben kürek. E, kılıç yaparım.
Al. Al yerde.
Oğlum ver yap. Ya bak dizmeye başladım ama. Hatam geldi. <laughs> Yaptım dur. Gelme. Arkadan vurma. F beşlik ya abi.
Oğlum onu kazacağını şuradan şöyle kazsana. Daha hızlı.
Dur. Abi ibre.
Oğlum şuradan kaz şuradan.
Tamam. <laughs> Haberim yokmuş gibi çek.
Kazandın kazandın.
Bu map çok uzun bir zamanımı aldı.
O kadar mükemmel bir harita değildi yani ama olsun yani.
Yani olsun diye emek emektir. YouTube kanalım Tohum Oyunda T R.
Bence de.
Abone olmayın. Kandırmam, abone olun. Emeğe saygı.
Nasıl da diğer YouTuber'lara destek oluyoruz değil mi arkadaşlar?
He, tohum. <laughs> Tohum değil.
O bir uğraşmış yani.
Abi hayır, tohum, tohum oyunda T R deyince aklıma tohum diye başka bir şey geldi. Ne abi?
Bitkilerde üreme.
Ne o? Ee, dur. Ataberk.
O ben burada denemiş herhalde. Baksana.
Hani neye? Neye? Hani? Dur bir telefon atam. Ne? Hani?
Bak yukarı bak. İlk başta labirenti buldum.
Game, game moda geçeyim dur. Bir game moda geçeyim. Hani? O ne?
Bak.
Ha, labirent. Abi labirent yani.
Best Labirent T R.
Ha. Dur şöyle bir.
Oğlum Diversity'nin küçük bir versiyonu la.
Hmm.
Ha bu arada Diversity'de çekebiliriz.
Ha. Şimdi o şey.
Çekelim mi?
Buradan direkt Diversity'ye geçiyoruz arkadaşlar.
Neyse bitirelim.
Ayrılmayın. Evet. O zaman bugün de bu kadar arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
İyi.